Şimdi arkadaşlar ben size iki tane ödev, bir tane de meraklısına 3 tane soru koydum buraya. Bu ödev soruları çözülürken videoyu izlemeden önce bu soruyu çözmeye çalışınız. Ödev 1'i de ödev 2'yi de meraklısını da. Baktın soruyu çözemedin, videosunu izlersin. Senin için bir kolaylık olmuş oluyor. Bunları değerlendirirken bu soruları bu şekilde değerlendirmenizde fayda var arkadaşlar. Şimdi soruyu çözelim. Uğraştıysan, çözemediysen şimdi bu soruya bir bakalım. AB bir küme. A birleşim B 14, SA 8. A, B fark A'yı soruyor. Nereyi sorduğu çok önemli burada. Nereyi soruyor bana? Aslında burayı soruyor. Bana burayı soruyor. Şimdi diyorum ki A birleşim B 14. Şimdi A birleşim B neresi? Onu tespit edeceksiniz. A birleşim B bunların neyi? Hepsi. Bunların hepsi kaçmış? 14. Pekala. Devam edelim. Bakınız şimdi. A kümesi neresi? A kümesi de burası. Bak çizerek ifade ettiğimiz bir durum. O zaman bu şu anlama gelmez mi? Çok basit. Çok basit. Hepsinden sarıyı çıkaracağım. Yani bütün maviden burayı çıkartırsam kısacası aslında şöyle söyleyebilirsin. S, B fark A şudur. A birleşim B'den A'yı çıkaracağım demektir. A birleşim B 14'tü. Burası X'ti. Burası 8'di. Demek ki X kaçmış? 6. Diğer ödev sorumuz. A kümesi 0, 2, 4, 6, 8. B kümesi nasıl ifade ettim burada? Ortak özellik yöntemi. X öyle ki eksi 3 ile 4 arasındaki tam sayılar. O zaman yazıyorum. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 demektir bu. Şimdi A fark B'nin tümleyeni dediğim zaman bunları tespit ettik artık. İstenilene geliyorum. Ne istedi? A fark B'nin tümleyeni. Biliyoruz ki biz bu fark işlemini kesişim yapabiliriz. A aynen kalıyor. Fark kesişim oluyor. B'nin tümleyeninin tümleyeni oluyor. O zaman bu ne gelecektir? A kesişim B. Kısacası bana neyi soruyormuş? A ile B'nin ortak elemanlarını al. O zaman ortak elemanları kim? Ortak elemanları kim? 0'lar ortak, 2'ler ortak, başka ortaklığım yok. O zaman bu ne anlama gelecek? Burada 0 ve 2. A kesişim B 0 ve 2. Muhtemelen cevapta 0'ı almamışız biz normalde de. Cevap A kesişim B 2 elemanlı deriz.
Buradaki cevabı düzeltelim arkadaşlar. Bu cevap şu şekilde olacak. A kesişim B'nin eleman sayısı. A kesişim B'nin eleman sayısı. A kesişim B iki elemanlı şeklinde düzeltelim. Evet. Meraklısına sorusuna geldik şu anda. Meraklısına sorusunda ne varmış? AB 2 küme çizdim. Burada A fark B kümesinin eleman sayısı B fark A kümesinin eleman sayısının 4 katı. Şimdi burada şunları öğreteceğim. Burası x ise, çünkü burası B fark A'dır. Burası da ne oluyor o zaman? 4x oluyor. 4 katı. 4x. Şimdi hatırlayacaksınız. A kesişim B kümesinin alt küme sayısı. Neydi alt küme sayısı formülümüz? 2 üzeri n. Ben burada 2 üzeri S A kesişim B yazdım. Dolayısıyla bu neye eşitmiş? 16. 16 nedir? 2 üzeri kaç? 4. Şimdi buraya baktığınız zaman tabanlarım aynı mı? Aynı. Bunu aslında siz 8. sınıfta gördünüz. Demek ki burada A kesişim B kaç elemanlıymış o zaman? 4 elemanlı. Buraya da getirdik 4'ü yazdık mı? Yazdık. A birleşim B kümesi kaç elemanlıymış? 19. O zaman bunların hepsini toplarsın. Kaç bu? 19. X'leri bir toplarsın. 5x yapar. Artı 4 eşittir 19. Şuraya gelelim. 4'ü karşıya attım. 4'ü karşıya attım ben burada. Kaç gelecek buradan? 5x eşittir 15. O zaman x kaç geliyor? 3. 5'i ne ile çarparsan 15 yapar 3. O zaman şöyle yazalım. Burası kaçmış? Burası da 3'müş. Bana neyi soruyor? Bana şunu soruyor. Şurayı soruyor. B kümesi kaç elemanlıdır diyor. O zaman B kümesi buradan 7 elemanlı olur. Herkese kolay gelsin.